Tam arkanda, tam arkanda, tam arkanda hayalet
Orada hayalet var.
Arkamda ya.
var. seksen üç yaşındaymış.
Oğlum ne seksen üç yaşında, biz nereye geldik ya?
Gökhan tam yanında, buraya gel, buraya gel.
Ya.
Üzerimize geliyor.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Geldiniz mi?
Geldik gördüğün gibi. Burası neresi?
Arkadaşlar bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Bugün burada hayalet bulacağız. Eymen hazır mısın hayalet bulmaya?
Ya bu gönderdiğin gizemli şey hayalet dedektörü mü yoksa?
Hazırım.
Evet, hayalet dedektörü.
Şuna bakar mısın?
Hayalet.
Hayalet var
Ne
Anne kaç yaşındaymış?
burada.
tarafta, ne tarafta?
Kaç yaşındaymış?
Sessiz olun, sessiz olun.
yüz elli iki yaşındaymış.
yüz elli iki yaşında.
Ve gitgide
Oğlum yüz elli iki yaşında hayalet mi olur?
Evet.
gitgide bize yaklaşıyor. Bir saniye. Bu ev kimin?
Sessiz olun bakalım.
Bu ev kimin?
Bilmiyorum, ne bileyim ben ev kimin ya. Buraya geldim.
O zaman niye bizi buraya çağırdı?
Google'a dedim ki en fazla hayalet olan yere beni götür dedim. Aha, ışık yanıyor. Burada da bir ev var. Burada da bir şeyler var. Burası neresi böyle? Çok gizemli burası ya.
İçinde yoksa hayalet var onun.
Ben içeri giriyorum.
Ben de
Tamam tamam,
Ben ben dışarıda
içeriye giriyorum.
sessiz ol.
durmak istemiyorum ama Aa, tam arkanda, tam arkanda
Ben korkuyorum.
Lan nasıl arkamda ya?
hayalet, tam arkanda. Tam şurada.
Arkanda arkanda yemin ederim.
Yok burada.
Var.
Görüyorum.
Bak görüyorum, sen görmüyorsun bu yüzden.
Bakalım bu dedektör doğru mu söylüyor? Eymen sessiz ol, sessiz ol.
İçeri giriyorum.
İçeri gir. Gir bakalım.
Anne çok korkuyorum.
Kimse var mı?
Hayır hayır, ben buraya baktım kimse yok.
Işık yanıyor.
Bu ev terk edilmiş. Burada çok hayalet olduğu için bu evi terk etmişler, tamam mı?
Ama buranın ışıkları da yanmıyor.
Anne ışık yanıyor.
Şşt, sessiz sessiz sessiz.
Işık yanıyor.
Aa evet, burada bir ışık
Yoksa
Burada bir ışık yanıyor.
var.
hayalet var.
Ben hayatta girmem oraya.
Yoksa hayalet var.
Ben de girmem.
Hayaletler mi yapıyor?
Ya dedektörü bakalım.
Babacığım bilmiyorum ya.
Aa çok güzel. Bu evin içi temiz. Görüyor musun? Hiç hayalet yok. Gel o zaman biraz mutfağa falan bakalım. Çok acıktım ya. Aa ışık yandı. Neler varmış burada?
Anne dur.
Hayalet! Hayalet var!
Nerede hayalet? Nerede?
Şurada! Şurada şurada Gökhan kapıyı kapının önünde.
Kaç yaşında? Kaç yaşında?
Kapıyı kapat.
Kaç yaşında?
Anneciğim dört yüz kırk yaşında.
Oğlum dört yüz kırk yaşında ne ya?
dört yüz kırk yaşında. Tamam süper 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 süper.
dört yüz kırk yaşında.
Hayalet arkada kaldı.
Tamam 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 tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Şu evi gezelim. Ben şöyle dedektörle.
Evet.
Ya Gökhan niye?
Anne bir şey gözüküyor.
Bir dakika az durun bakalım, bu evde ne varmış ya?
Anne bir şey gözüküyor.
Az durun. Bu ne var bu evde?
Nedir o?
Çekmecelere falan bakalım mı? Hiç bilmiyorum ki.
Ver bakayım bana, bana ver, bana ver, bana.
Işık tutayım dur.
Kitap ne kitabı ya?
Ne o?
Burçlar, el falı, ne diyor? Rakamlar, saatler, büyülerin çözümleri diyor. <laughs> O biz nasıl bir yere geldik ya?
Hayatım burada biri yaşıyor olmasın Gökhan.
Baksana. Ne bileyim ben, biri mi yaşıyor, yaşamıyor mu? Çok özel bir kitap. Bunu alıp inceleyelim mi sizce?
Anne orada bir şey var.
Ne?
Hayalet. Kaç yaşında?
Hayalete bak.
Hayalet. dört yüz yaşında, dört yüz yaşında. Bu hayalet, hayalet.
Oğlum nerede hayalet ya?
Orada, orada. Baba sen görmüyorsun.
Gökhan şu an ben görüyorum, tam senin yanında, bir göster arkadaşlara.
Bu arkanı dön. Arkanı dön.
Bir saniye, bir saniye, bu evde, bir saniye. Bu evde kimlerin yaşadığını bulacağım ben şimdi.
Bir burada versene. Bakayım. Bakayım.
Eşyalarına bakalım.
Sence sizce bu evde biri yaşıyor mu?
Ee, Bardaklar. Mısır gevreği var burada. Burada bir çocuk olabilir mi?
Bilmiyorum ki çocuk olabilir mi? Olamaz.
Anne hayalet var. Bak arkanda hayalet var.
Oğlum beni korkutmayın ya.
Bak yirmi üç hayalet. yirmi üç yaşında. Bak yirmi üç yaşında.
yirmi üç yaşında mı? Çok genç bir, bir şey söyleyeceğim.
Hayalet. Anne hayalet.
Şşt, sessiz olun, dışarı bakacağım.
Sessiz ol tamam babacığım, hayalet diye bağırma.
Anne baksana. Kameradan göstersene bak.
Çok pis burası ya.
Hayalet. Bak yanında hayalet var.
Şöyle yapalım. Bir diğer ev vardı ya orada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O eve doğru gidelim mi?
Şurada bir kapı var.
Tuvalet. Aa, ışık yanıyor.
Kimse var mı? Bize yardımcı olur musunuz?
Var mı kimse?
Burada tuvalet var.
Bakayım.
Gibi de tuvalet olabilir mi burada?
Hayalet var. Hayalet var. Hayalet.
Oğlum sen de bir dur, hayalet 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 ya.
Anne, anne, hayalet.
Şöyle yapalım tamam mı?
Ne yapalım ya? Etrafı inceleyelim bence.
Anne çok.
Burası var ya çok gizemli bir... O ne ya?
Bir dakika bir dakika, dışarıdan bir şey geçti.
Bir araba sesi.
Aa,
Bir araba sesi var.
O, o da birisi kaçın kaçın kaçın. <laughs> Bu gerçekten hayalet.
Dışarı çık, dışarı çık.
Dur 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 dur.
Çabuk çabuk. Ya Gökhan sen ne zaman çıktın dışarı?
Hadi ya hadi. Dedik.
Kapatıyorum bu kapıyı da.
Gelin gelin.
Ya.
Orada birisi var, orada birisi var, orada birisi var. Gelin gelin gelin. <laughs> Koş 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 koş. O ne ya?
Hocam bak bu ne ya?
Bu nasıl hayalet böyle? Gelin gelin.
orada çeşme var.
Sessiz olun.
Kapısı nerede bu evin ya?
Şişt, bir dakika bir dakika bir dakika.
Çadır.
Aa burada da bir çocuk var.
Çadır.
Burada da mı çocuk var?
Çadır.
Ee,
Çadır var.
Çadır var.
şey yapalım.
Fındık var.
Merhaba, kimse var mı?
O neydi öteki evde gördüğümüz? Gerçek miydi sizce o? Yoksa bize...
Merhaba. Kimse var mı?
Ee, burada da kimse yok.
Sesi duydun mu?
Ses duydum, bir dakika, sessiz ol sessiz ol. Bunlar ne böyle ya, çuvallar falan. Bu hayalet ne yapıyordu acaba bunları? Burada da var mı hayalet acaba?
Ben ya,
Baksana bir.
Ya.
çadırın içine girip de saklansak ne yapsak Gökhan?
Anne ben çok susadım, su içeceğim.
Boşver oğlum, biz ne diyoruz, bu ne diyor ya?
Çeşmeden su içiyor ya. Çocuğa bakar mısın?
Oğlum.
Ay başka çeşme yok.
Oo Eymen görüyor musun?
Gökhan bizim araba kaldı orada ya. Şu evin yanında.
Ya boş ver arabayı, bir kendimizi kurtaralım ya.
Aa, evin ışığı yanıyor, farkında mısın?
E zaten evin ışığı hep yanıyordu ki.
Hayır, orası yanmıyordu.
Yanıp sönüyor, yanıp sönüyor.
Yanıyordu. Bir dakika, burası da yandı. Senin telefonun nerede?
Cebimde.
Burada hayalet var mı? Bir ev şey gezdirsene bakalım.
Gel bakalım. Gökhan biz, biz bu eve girmemiz lazım. Araba da orada kaldı.
Eldiven var, eldiven.
Ya boş ver evi ya.
Hayatta buradan geçip...
Eldiven var.
Ya ben sana diyorum Gökhan, bizi böyle şeylere bulaştırma ya.
Ya bir macera yaşayalım dedik. Oğlum bir dur sen de sakin ol.
Ya,
Fındık fındığı mındığı ya.
ya ne macerası ya.
Var mı orada? Kapı açılır mı? Açabilir miyiz acaba kapıyı? Ne diyorsunuz?
Umarım açarız.
Ne sesi?
Bakayım. Tam arkanda, tam arkanda, tam arkanda
Orada hayalet var.
Arkamı ya.
hayalet var. seksen üç yaşındaymış.
Oğlum ne seksen üç yaşında, biz nereye geldik ya?
Gökhan tam yanında, buraya gel, buraya gel.
Ya.
Üzerimize Geliyor. Gel buraya.
Kimsenin geldiği yok ama. Şimdi bir dakika içeri girmemiz lazım. Bir durun ya, bir sakin olun.
Ya bu dedektörü nereden indirdin benim telefonuma? Silemiyorum, silinmiyor.
Sessiz olun az. Kapı açılıyor mu? Kapı açılmıyor. Nasıl açacağız?
Şimdi şöyle ip falan şununla deneyeceğim.
Bizim
Ya Eymen arkamda dur anneciğim. Bir saniye şuraya geçireyim.
Anne.
Eymen annene yardım et.
Aa, İttir Eymen, ittir.
Açıldı mı? Sessiz ol, sessiz ol.
Açıldı.
Eymen çok sessiz olun, tamam mı?
Girelim mi?
Şşt, sessiz, sessiz.
Terliklerimi Bu bizim arabanın düşmüş.
Oğlum ya. Burada çocuk oyuncağı var. Biraz bekleyin. Ben önünüze geçeceğim. Bekleyin.
Gel.
Şşt, sessiz, ses var evde, ses.
Kimse var mı? Kimse var mı?
Oğlum ne oldu?
Ay çok korkuyorum.
Bir dakika, burada bir ses.
Bakayım.
Ben bakacağım.
Kim var?
Birisi burada namaz kılmış en son.
Kimse var mı? Televizyon açıyor.
Televizyon açık. Durun durun durun. Soba mı bu?
Çabuk çabuk çabuk. Evin diğer bölümlerine bakalım. Hemen yavaş.
Merdiven var.
Gel gel gel. Burada yerde yatak var.
Yerde
Niye bu ışıklar açılmıyor ya? Aa!
Ne oldu ya? O nasıl ışıktı?
Açılmıyor.
Ne yapalım ya? Eymen.
Eymen.
Sessiz olun, sessiz olun. Sakin çıkın.
Burada gizlice kalmamız lazım, tamam mı? Gel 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 gel.
Ya kameradan her şey çok aydınlık çıkıyor nedense. Tamam mı?
Ama şu an çok karanlık. Nasıl aydınlık çıkıyor anlamıyorum ki.
Burada bir hayalet var mı?
Anne uygulamayı aç.
Durun ben bir yukarı çıkayım.
Anne uygulamayı aç.
Ben bir yukarı çıkayım.
Bari bilelim de nerede.
Bekleyin.
İçine
Bir şey söyleyeceğim.
Bekleyin.
girmeyelim.
Ayağımıza terlik giyelim. Elini ver Eymen, elini ver.
Terlik mi? Durun durun ben bir çıkıyorum yukarıya.
Ha burada bir bebek
Tavan arası var burada.
Sessiz olun.
ayakkabısı var burada.
Gelin gelin, temiz burası galiba. Eymen yavaş ol, koşma oğlum.
Hii, buranın bir katı daha var.
Bir kat daha var burada.
Burası ne ya böyle?
Ama burası ıslak.
Bakalım, sessiz olun. Burası ne?
Şuraya bak.
Aa.
Terk edilmiş.
Şuraya bak Gökhan. Ormana açılıyor.
Burası direkt ormana açılıyor. Burada sence var mıdır hayalet falan?
Bilmiyorum. Gel gel gel. Biz hayaletten kaçalım diyoruz. Sen hayalet var mıdır diyorsun ya.
Tam işte hayaletten kaçmak için soruyorum ya.
Şu kapıları geri kilitleyelim. Bilmiyoruz işte. Bakalım.
Eymen sessiz olun.
Hayaleti göremeyiz biz.
Bir tane güvenli oda bulalım.
Burada ne var?
<laughs> Korkuyorum, açayım mı?
Yavaş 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 yavaş. Sessiz olun, sessiz olun.
Sen bizden önce nasıl giriyorsun odalara anlamıyorum ki.
Hayalet misin?
Burası ne böyle ya?
Oyuncaklar var.
Aa, gerçekten oyuncaklar var.
Bunlar ne oyuncağı böyle?
Kuzu var.
Aa, şuna bak. Chucky'ye benziyor.
Çok iyi.
<laughs> Burada hayalet var mı? Buraya da baksana bir.
Oha çok az lan.
Hemen bakalım. Eymen burada hayalet yoksa bu gece burada kalacağız.
Anne bunun içine girmiştir bence. Kesin bunun içine girmiştir.
Bak şimdi. Evet bir dakika. Hemen ekran kaydımı alıyorum arkadaşlara da göstermek için. Eğer burada hayalet yoksa bu gece burada kalıyoruz Gökhan. Hayatta hiçbir yere gitmem. Şuna bak ya.
Ben de hiçbir yere gitmem var ya, araba maraba hiç umurumda bile değil.
Anne bunun içinde hayalet var.
Yok.
Oğlum lan.
Aa!
Ne? Ne oluyor?
Gökhan, Gökhan, Gökhan.
Ben göremiyorum ekranı.
Aa, burada, burada, beş yüz yetmiş altı yaşında.
Kaç yaşında?
Oğlum nasıl bir yere geldik ya?
Yok bin yaşında. Bin yaşında bin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. O evin ışığı hala yanıyor, görüyor musun?
Buradan ev gözüküyor mu?
Evet, hala camdan bakan o adam var.
Evet. Evin ışığı hala yanıyor.
O yaşlı adam camdan bakıyor. Bir şey söyleyeceğim, sanki kafamıza ne çıkıyor? Her tarafta bir koku var ya.
Anne bu, anne hayalet var mı şuraya bir baksana.
Bence buradan kaçmalıyız da bakmamız lazım. Kendimize güvenli bir yer almamız lazım, tamam mı şimdi?
Gökhan, Gökhan, korkur, korkma ama arkanda hayalet var.
Evet, beni korkutmayın ya. Aa! <laughs>
Şuradan çıkalım.
Sessiz olun, sessiz olun, sessiz bağırmayın.
Kapılar açılmıyor ki.
Açılmıyor. Kilitlemişlerdir kapıyı ya. Hayaletlerin yaşadığı yerden ne bekliyorsun?
beş yüz tane.
Aha, bu ne ya?
Burası ne Gökhan?
Burası niye böyle aydınlık? Oo, havaya bakın.
Gökhan, havaya bak.
Çok.
Abi, ayla açık, ayla açık, ayla açık, ayla açık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sessiz ol. Şşş, bir dakika Eymen.
Bir saniye, buradan etrafa bakalım. Tamam mı?
Tamam, buradan
Nereye kaçabiliriz onu görelim.
Burada
güzel bir yer bulalım. Oo, manzara çok güzel yalnız burada.
Gökhan manzara güzel ama etrafta hiçbir şey yok arkadaşlara bak. Gel gel gel. Arkadaşlara göstereceğim seni.
ayla var.
Sadece bu ev var etrafta ve bizim araba.
Çok basmayın, kayarsınız, dikkat edin.
Şu nedir? Bu nedir? Odunluk mu? Acaba burada kurtulabileceğimiz bir şey var mı?
Bilmiyorum ne bileyim ben ya.
Anne bence o, bu gece orada kalırım.
Yavaş yürü tamam, bak kaymayın.
Aşkım, bir de karşı dağda bir ev var. Görüyor musun şurada?
Görüyorum görüyorum, yanında bir ev var.
Nasıl kurtulacağız buradan?
Yanlara anne, yanlara, yanlara.
Evet, yandaki evi gördüm anneciğim. Yanda ev değil o, odunluk.
Hayır bu bu. Anne.
Tamam, yok orada, yok orada, gel.
Gökhan. <laughs>
Var anne.
Sessiz olun.
Tut şunu.
Bir yukarıda çıkalım mı?
Şuna bak ya, her tarafta kapı var.
Sessiz olun,
Anne buraya bakalım.
Dur dur dur.
kurtulmamız lazım. Bu evden kurtulmamız lazım.
Şuraya bakacağım bir saniye.
Burası ne? Ya burası banyo gibi. Burada ne var?
Burası banyo.
Mısır yiyelim.
Yerde ne var ya?
Banyonun camından kaçabilir miyiz?
Anne mısır, mısır.
Banyonun camından kaçamayız.
Tamam, bir saniye.
Oğlum kaç yıllık mısın?
Yiyelim.
Sessiz olun, bir sessiz olun.
Sessiz. Eğer güvenli bir odaysa burada kalacağız, tamam mı?
Tamam, ben razıyım.
Gelin arkadaşlar.
Sen razı mısın?
Anne!
O ne ya? Orada bir şey var, bir şey var. Kaç. Yukarı çıkın, yukarı çıkın.
Kapı kilitliyor. Kapı kilitliyor.
Sessiz olun.
Yukarı, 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 yukarı çık.
Eymen.
Yukarı çıkmak ya.
Ya bu ne?
Eymen'cim dur.
Burası da tam.
Aha, ışık yandı. Eymen sen orada kal, tamam mı?
Gökhan, Eymen bekle.
Oradan çıkış var mı? Bu yerdekiler ne ya?
Aşkım tavanda cam var.
Tamam, cam var. Oradan mı kaçsak? Orası nereye açılıyor?
Aşkım burası daha korkunç bir yer. Gel buraya.
Ne yapacağız ya? Ben bilmiyordum böyle olacağını.
Anne hiç oraya çıkmayalım.
Aa, açılıyor mu orası?
Açılıyor ama çok korkuyorum, açamıyorum. Ben hayatta açmam burayı. Ben burayı hayatta açmam.
Şöyle yapalım. Bence bu evden kaçalım, tamam mı? Eymen'i al.
Gel. Hayatta açmam ben o kapıyı.
Bir evden kaçalım direkt.
Gittiğimiz yerden gidelim.
O neydi ya? O dede miydi neydi?
Ne bileyim ben ya.
Burada gibi beş yüz yetmiş altı yaşındaki hayalet vardı. O mu muydu acaba? Anneciğim tut elimi, tut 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 tut.
Yavaş olun. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Plan şu olsun. Bir evden bence kaçıp gidelim artık ya. Gelin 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 gelin.
Şu an tamam, temiz. Ay, arkadaşlar hayalet
Temiz mi?
Şişt, düşmeyin sakın, düşmeyin. Ben bakıyorum diğer yerlerde hayalet var mı diye.
Arkamızda hayalet var. Aşkım o kamera göstermiyor. Benim telefonumdaki uygulama gösteriyor. Görüyor musun?
Tamam.
Banyoda var.
Ya ne, niye hayalet yaklaşıyorsun banyoda varsa?
Gökhan bu odada. Bak gördün mü?
Kaç yaşında? Kaç yaşında?
Gözükmüyor, gözükmüyor.
iki yüz kırk bir yaşında.
Çok parlıyor. Hadi.
Kaçalım bence, kaçalım.
Kaçalım, kaçalım. Arkadaşlar size lütfen videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Biz de kaçıp canımızı kurtaralım buradan artık.
Arkadaşlar bakın sizin için o kadar hayaletlerin içine kaldık. Lütfen bizim için yorum yapın ve beğeni atın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bak görüşürüz arkadaşlar. Bir de hayalet diye bir şey yok. Sadece biz size şaka yapıyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar bari o kadar izlediniz. Kanalıma abone olun ya şuradan bir yerden.